Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ikinci videomuz. Biraz önce bir video çekmiştik. Videomuz uzun olacağını düşündüğümüz için bunlardan devam ediyoruz. Hemen başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz kanalımıza. Uzatmadan hemen başlıyorum. İlk olarak şu tefal tavalarımı göstereyim. Bu 3 tavayı da ben şöyle neyse ona sonra geçeyim. 3 tavayı da ben BİM'den aldım. İlk başta en küçük boyunu göstereyim. Belki bunu aldığımda hani BİM videolarımda göstermiş olabilirim.
Göstermiş olabilirsin.
Ama ne kadar tava hani şöyle toplu olarak <laughs> biriktirdim.
Biriktirdi. <laughs> Ne kadar istiflediğini görmüş olun arkadaşlar.
24 santim. Bu tavadan ben 3 tane aldım. Evet, küçük yumurta tavası bunlar zaten. Her şeyde kullanılır diye düşünüyorum. Bunu alan arkadaşlar fark etmiştir. Yapısı çok ağır değil ama benim için fark etmez. Zaten ben dediğim gibi diğer videomda da bahsettim. Çok ağır şeyler beğenmiyorum. Çok ağır. Yani beğenmiyorum derken kullanışlı bulmuyorum hani ağır olan şeyleri. Şunu da almıştım. Bunun santimi çok büyük. Bunda belki kalabalık misafirlerde kullanılır. 32 santim bunun boyutu. Bunu da tekrar BİM'e geldiğinde almıştım. Hatta yenilerde geldi arkadaşlar bu. Bundan bir tane aldım. Şu wok tavası. Bu wok tavası ben onlara nazaran daha kalın. Ağırlığı daha fazla. Bu da 28 santim. Bunda da işte tavuk sote.
Ne kadar almıştın?
Ne kadar aldım? 50 liraya aldım bunu. Bunu 70 lira gibi bir şey almıştım. Bunu da 80 liraya aldım.
Olsaydı şundan ben de alırdım. Bir tane mi kalmıştı?
Wok tava. <laughs> Bir tane kalmıştı.
Biliyorsunuz hemen bitiyor bunlar şeyde.
Şöyle. Hatta bugün de gelecekti arkadaşlar.
Öyle mi?
Evet, diğer önceki videomuzda Ar Yıldız'ın granit setini gösterdim. Tencerelerimi gösteriyorum. Bu ilk çeyizimin ilk parçası. Tefal'in bu tencere seti titanyum. 8 parça. Şimdi şöyle anlatayım arkadaşlar. Bunun 12 parçalıkları da var. Ben o zaman bunlar indirime girmişti. Ben bundan 2 set aldım. Yani aynı parçaya denk geldi. Hatta daha çok 2 tane kulpu olmuş oluyor yani tutacağı. Daha uygunu almıştım. 400 liraya falan da aldım. Şu anda bakıyorum aynı, çok değişmedi. İndirime girdiğinde 400 lira gibi bir fiyatı zaten oluyor. Şöyle göstereyim. Bu en küçük tenceresi. Aslında diğeri açılmıştı. Keşke diğerini alsaydım. Şu tutacağı arkadaşlar. Şöyle bir Tutacak seti çıkıyor şeyi. Bundan bende 2 tane var. Aslında ben onu istemiştim. Çünkü ağır yemek olduğunda bazı yorumlarda okudum. 2 taneye bazen gerek duyulabiliyor. Birincisi bu. Şöyle çıkarayım şunu. Bunun hem normal kapakları var arkadaşlar. Hem de şöyle göstereyim. Ablam çıkarmamış. Hem de şöyle plastik dolaba atılmak için şeyleri var. Dolapta saklamak için kaplı şeyleri var. Şöyle de dolaba koyuluyor. İyice kapatılıyor. Hem fırına girme özelliği var bunların. Şöyle. Şöyle yani bir tencerenin iki kapağı olmuş oluyor. Biri saklama için, biri yemek pişirmek için. Diğer bir parçası şu. Arkadaşlar gerçekten video kolay gibi geliyor ama bunları çıkarıp şey yapmak çok kolay değil. Bu bunun kapağı arkadaşlar. Bu da tavası. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Bunun en dezavantajı olarak şunu söylüyorlar. Şu taktığınız yerler var ya arkadaşlar, şunun.
Deforme mi?
Ha, aynen. Bunların zarar gördüğünü ve çizildiğini söylüyorlar. Şöyle yani evet mantıken doğru. Teflona yakın bir şey var bunun. Biraz daha şey kalitelisi oluyor sanırım. Şöyle açtığınızda ve kapattığınızda şuraya sürekli başka yerlerden takmak tabii ki bunu deforme eder yani. Ben de düşünüyorum şu an. Aa, yanlış parçaya getirmişim ya. Çok özür dilerim. <laughs> İki tane aynı tavanın parçasını getirmişim. Neyse arkadaşlar üzerinden göstereyim. Bu setten bende iki tane olduğu için dediğim gibi her parçadan bende iki tane olmuş oluyor.
Arkadaşlar bir önceki videomuzda söylemiştik. Kardeşim her setten 2 tane yapıyor. Yani her şeyden 2 tane.
Evet, ben de biraz çiftleme hastalığım var. Ama işte şu tencerenin şeyi, bunun derini yani ne tenceresi oluyor? Pilav tenceresine yakın bir boyut var. Şu boyutun şu derinliğini düşünün arkadaşlar. Şu üçlü yani. Neyse bunu da fazla uzatmayayım ben ya. Şöyle. Ablam diyor ki fazla uzatıyorsun. Arkadaşlar fazla konuşuyorsam aşağı yorum olarak <laughs> yazın. Çünkü ablam beni eleştiriyor.
Ya fazla.
Sıkılmayın diye düşünüyoruz biz.
Aynen sıktığımızı düşünüyorum bazen de. Neyse. Tamam.
Şu diğer çok yakın, hatta bugün geldi elime.
Bugün gelen bir kargo.
Boyner'de Anneler Günü indirim var. Belki almak istersiniz diye. Bazen alıyorum arkadaşlar, eklesek mi diye düşünüyoruz. Şu ayakkabı aynen.
Kıyafet, ayakkabı tarzı şey.
İsterseniz onları da ekleyebiliriz. Bugün geldiği için gösteriyorum. Bu Reebok markasının spor ayakkabısını aldım.
Pardon.
Spor ayakkabısını aldım. 350 liraydı. 100 liralık indirim kuponu vardı. O indirim kuponunu kullanarak 250 liraya almış oldum. Sürekli bu tarz ayakkabılar giydiğim için yani fiyatı da açıkçası iyi arkadaşlar. Bu markaya ve bu tarza göre hoşuma gitti. Şöyle hemen onu da geçelim. Diğer bir alışverişim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yanlışlık oldu. Yanlışlık demeyeyim de yanlışlık değilmiş aslında. Ben Çakra'dan havlu almak istiyordum. Trendyol'a girdim ve Çakra'nın o link yazan o kısma girdiğimde bu markanın olduğunu fark etmedim. Ama bu marka da Çakra'nın bir alt markası, yani Çakra'nın ürettiği bir markaymış. Oradan girip biraz havlu alışverişi yaptım. Bunun içerisinde bohçaya koymak için beğendiğim havlular da vardı. Hemen ablam yakınlaştırsın. Şu linklerini bırakırım eğer beğendiyseniz. Ben bunun bu model olduğunu fark etmedim de neyse kullanılır yine. Şöyle üzerinde kuru kafa var.
Kuru kafa.
En sevmediğim şeylerden birisi aslında. Neyse günlük kullanılır. Böyle kalitesi güzel ama değil mi?
Hı hı.
Bu boyutu var. Bu 30'a 50. Arkadaşlar boyutları fark edemiyorsanız ben de bilmiyordum çeyize başlarken. 30'a 50 bu boyut. Bu tam sizin günlük evde kullanacağınız boyut.
Şuraya koyabilir ama kirlenir.
Şu tam baş havlusu veya büyük havlu sevenler.
Bunda da kuru kafalar var küçük.
Bunda da kuru kafalar var. Buna dikkat edin. Ben almayın.
Siz kuru kafalı almayın.
Şu da vücut havlusu. Ama dediğim gibi kalite olarak beğendim arkadaşlar. Bambu zaten bunların, yani çoğu bambu diye ben aldım aslında da. Şöyle kendime yine bunun 1, 2, 3, 4, 5, 6 <laughs> tane 30'a 50 boyutunu aldım. Bunu banyoya koyduğumda ben bu küçük havluları kullanmayı düşünüyorum. Bunlar dediğim gibi bambu içerikli olması lazım. Evet. 30'a 50 ekru rengi. Şöyle. Açmaya gerek yok. Düz. Hiçbir modeli yok arkadaşlar. Benim çoğu havlum böyle zaten. Daha sonra şu desen aldım. Niye bu desen aldın diye sorabilirsin. Renkli şeyleri hoşlanmıyorum.
Niye bu deseni aldın? Soralım.
<laughs> Bunu belki çeyizde, şeyde, özür dilerim, çeyiz diyorum. Bohçada birilerine koyulabilir diye aldım.
<laughs> Tamam.
Şöyle bu modeller var. İki tane bunu kendi evde kullanımlık için aldım. Yani kendim kullanmak için sade. Hiçbir modeli yok. Bundan iki tane almışım. Bunlar baş havlusu olarak da kullanılabilir. Vücut havlusu normal.
Ay çok ışık yansıyor. Gözüküyor mu acaba?
Bilmiyorum.
Tamam.
Şöyle.
Başka var mı?
Böyle acele edince ya ben çok şey yapmıyorum.
Tamam, acele etme.
Tamam. <laughs> Bunlar dediğim gibi tam bohça için aldığım havlular. Bunları açtım, baktım. Anneme de gösterdim, beğendi. Kaliteleri çok güzel gerçekten.
Şöyle şu desenini aldım. Fiyatları da
Bakayım. Güzelmiş.
hepsini tek tek bilmiyorum.
Ben de yeni gördüm.
Aynen, ablam da yeni gördü.
Bazen çok bakmıyorum <clears throat> şeylere.
Hepsini şundan 2 tane aldım. Yakınlara koyulur diye.
Ay bu çok güzel. Ben bunu sevdim.
Bunların hepsini arkadaşlar şu göstereceklerim de dahil 272 lira verdim. Bunlar da mutfak havlusu olarak kullanılabilir. Bir de acayip mutfak havlusu aldım ben. <laughs> Çok fazla almışım mutfak havlusu.
Kurulama <laughs> bezi, mutfak havlusu o kadar çok ki.
Şöyle.
En güzel, ben en çok hoşuma giden bunlar.
Bu alışverişte, yani şu markanın alışverişinde en beğendiğim şeyler bunlar. 20 liraya aldım arkadaşlar ben bunları. Normalde daha pahalı. 50'ye 72 adet şey var. Renkleri bir kere çok benim yatak odama ve şeye çok uyuyor yani. Aldığım nevresim setlerine.
Nevresim seti yok muydu? Alsaydın.
Nevresim setleri, çarşafları var arkadaşlar bunların. Hatta bir tanesini ekledim tekrar şeye. 40 lira. Çift kişilik lastikli saten çarşaf.
Bir şey söyle. Bu ilk gösterdiğimiz nevresim setinde senin diktirmeyi düşün.
Hı hı.
Aynı renk değil mi?
Aynı renk ama bu saten diye aldım.
Evet arkadaşlar, bu saten ve benim çok hoşuma gitti. Kullanışsız diyenler var herhalde saten konusunda. Kaydığını mı söylüyor? Bu çok da saten değil, değil mi?
Ya arkadaşlar şöyle bir şey var.
Kayacak.
Ben nevresim olarak almam büyük ihtimal. Çünkü ben de kullanışlı bulmuyorum. Ama yastıklarda saten olması gerekiyormuş.
Mutlaka.
Çünkü yüzü için en uygun saten, bu kırışıklıkları artırıyor diyorlar pamuklular.
Evet. Böyle sabah kalktığımız zaman <laughs> göz kenarlarında böyle şey oluyor ya, kırışma.
Ablam çok ilgili. Bunlar şu rengi de var.
Saten.
Ay, şu renk var ya, benim rengim.
Çok güzel.
Bej. Bej olarak geçiyor arkadaşlar. Dediğim gibi benim yatak odama da çok uygun. Hiç olmazsa şeye koyarım.
Çok belli olmuyor.
Bohçaya koyarım.
Şampanya rengi diyorlar ya sanki, öyle mi?
Bej, tam bej yazıyor ama üstünde.
Tamam.
Şöyle. Evet, bunları arkadaşlar şöyle atmak <laughs> atıyoruz diyorum.
Sonra düzleyeceğiz.
Ben bunları sonra düzlerim tabii ki. Ama bazı şeylerim dağınık kalıyor arkadaşlar. Dediğim gibi çok da kolay değil <laughs> video çekmek.
<laughs> Bu konuda da anlaşamıyoruz. Sen bana video çektiriyorsun <laughs> diyor kardeşim.
Evet.
Dağılıyor. Çok dağılıyor diyor.
Hep bütün eşyalarım da dağıldı yani.
Birlikte topluyoruz arkadaşlar. Daha ne yapayım yani, ben getiriyorum ortaya bir de.
Evet, şu an. Şimdi en son alışverişim arkadaşlar HM'den yaptım. Dediğim gibi bu sosyal medya beni mahvediyor. Herkes bu şeyleri gösterdiğinde benim de almak istiyorum.
Bir taraftan aç.
Evet, şöyle göstereyim. Hepsini çıkarıyorum arkadaşlar. Bunlara şu havlulara 272 lira verdim. Bunlara da 290 lira verdim diye hatırlıyorum şu 4 parça şeye. Salonum benim belli zaten. Salon takımım, her şeyimi aldım. Bütün eşyalarım hazır. Onlara şu an çok gerekli. Evet, aksesuar alıyorum.
Bendeki mantık şu arkadaşlar. Sonra evlendiğimde eksik çok çıkacağı için hepsini bir arada alamam. Ben şimdi yavaş <laughs> yavaş alayım mantığındayım. Şöyle. Bir, bu HM'nin zaten
Bu olmazsa asla olmaz çeyiziniz.
olmazdı. Evet, buna düğün fotoğrafımı Allah nasip ederse olursa <laughs> bir düğünüm olursa düğün fotoğraflarımı koymayı düşünüyorum, fotoğrafımı.
<laughs> Bir düğünün olursa.
Salonum için aldım ya da yatak odası için de kullanırım.
Sen bakıyorsun.
Şöyle, çok mu belli oluyor?
Tamam.
Tamam. Bunun fiyatını hemen söylüyorum, 69 lira. Ama HM'nin koruması çok güzel. Çok beğendim. Bakar mısınız? Şöyle geldi arkadaşlar. Yani bunun kırılması imkansız gibi bir şey. Yatak odası aksesuarlarım. Aslında bir tane de beklediğim vardı. Çok heyecanla beklediğim bir ürün. Bu da HM'nin. Bunu 119 liraya aldım. Bu da takı kutusu olarak aldım arkadaşlar. Çok hoşuma gitti yani. Bu güzel değil mi? Bir tepki ver abla.
Güzel. <laughs> Görmüştüm, güzel.
Evet. Şu. Ama şöyle göstereyim. Şuralarında eskitme tarzı yapmışlar sanırım. Biraz şeyleri var. Ya sıkıntılı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir videoda izlemiştim. O da göstermişti. Şu da salonum için şamdanlar aldım. Bunların teki 94 lira. Belki pahalı gelebilir size ama salon aksesuarları için olabilir diye düşündüm 94 lirayı.
Koltuk takımının ayakları mıydı? Gold.
Ayaklarım gold. Evet.
İnşallah Allah nasip ederse onları da çeker gösteririz, değil mi?
Evet, eğer nasip olursa evimizi kurabilirsek gösteririz inşallah.
<laughs> İki tane.
Allah sağlık versin. Onlar hallolur diye düşünüyorum.
Açmana gerek var mıydı?
İki tane arkadaşlar. Şu ürünlerin hepsine 400'e yakın para verdim yani. Biraz acıdım ama yapacak bir şey yok.
Ama aksesuarlar pahalı.
Aksesuarlar. Evet, pahalı. Yine iyi değil mi? İyiydi.
Yani evet. <laughs> Rahatlatayım vicdanını.
Evet arkadaşlar, bugün göstereceğim ürünler de bu kadar.
<clears throat>
İnşallah sizin için faydalı bir şeyler vardır. Bir şeyler bulmuşsunuzdur. Kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz çok çok mutlu oluruz. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Arkadaşlar yine ben <laughs> tekrar bir şeyler söyleyeceğim. Çekim kalitesi veya çekim sırasında yapılan hatalardan, konuşurken yapılan hatalardan <clears throat> özür dileriz, pardon. Gerçekten böyle hobi şekline dönüştürdük. Artık böyle illa video atalım vesaire tarzında değil. Aldığımız ürünleri paylaşmayı seviyoruz sizlerle. O yüzden çok fazla ilgilenemiyorum, edittir vesairedir. O yüzden bir kusurumuz varsa affola. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.